Erzurum'da yer alan kayak merkezleri kayakseverleri ağırlamaya devam ediyor. Palandöken'in yanı sıra Konaklı Kayak Merkezi de kayakseverlerin akınına uğruyor. Yurt genelinde kar yağışı beklenenden az etkili oluyor. Bu durum kayak merkezi olan illeri oldukça etkiledi. Etkilenmeyen tek merkez Erzurum'daki Palandöken ve Konaklı Kayak Merkezi oldu. Kayak sporuyla arası iyi olan Erzurum Valisi Okay Memiş de kayak için bu kez Konaklı'yı tercih etti. Vali Memiş kayak öncesi açıklamalarda bulundu. Konaklı Kayak Merkezi'ni Palandöken 2 diye adlandırdıklarını söyledi.
Biliyorsunuz Erzurum'da iki tane uluslararası standartta kayak merkezimiz var. Birisi Palandöken Merkez, bir diğeri de şu anda yerel ismiyle Konaklı dediğimiz Palandöken 2 olarak nitelendirdiğimiz kayak merkezindeyiz. Kayak bilenler için söylüyorum, Palandöken 2'nin tesisleri muhteşem. Yani burada Türkiye'de nereye giderseniz gidin, Palandöken 1 ve Palandöken 2'deki kadar yüksek standartta bir kayak pisti bulabilir misiniz bilmiyorum.
Vali Memiş kayak merkezlerinin yağış azlığından etkilenmediğini ifade etti.
Her ne kadar yeterince doğada kar olmamakla birlikte bizim Palandöken 1 ve Palandöken 2 tesislerimizde suni karlama olduğu için sanki adeta doğada 3 metre 4 metre kar varmış gibi çok rahatlıkla kayak yapmanız mümkün. Burada 8 tane pist var. 8'i de uluslararası standartta. Hele 3 tanesi Uluslararası Kayak Federasyonu'nun onayladığı yarışların yapıldığı bir merkez.
Okay Memiş, tüm kayak severleri Palandöken 1 ve Palandöken 2 kayak merkezine davet etti.
Evet, doğada yeterli kar yok. Ancak pistlerimizde rahatlıkla kayak yapılabiliyor. Hem de adeta 3 metre 4 metre kar olduğunu farz edin dağda. Onun gibi şu anda bizim pistlerimizde çok güzel kayak yapılıyor. Ben de nacizane denedim hafta sonu ve gerçekten muhteşemdi. Bunu bütün Türkiye'ye ilan ediyoruz. Her şeyimizde hazırız. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz Erzurum'a Palandöken 1 ve Palandöken 2'ye.
Vali Okay Memiş konaklamayla ilgili de bilgi verdi. Yatak kapasitesinin artırıldığını söyledi.